Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Senin Sınıfın kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte P sesiyle hızlı okuma çalışmaları yapacağız. Çocuklar, metinleri önce ben okuyorum. Siz beni başınız sabit ve dikkatli bir şekilde takip ediyorsunuz. Okumamı bitirdikten sonra da videoyu durdurup en az iki kere siz okuyorsunuz. Bir de çocuklar, artık okuma yaparken sesleri, heceleri, kelimeleri uzatmadan okumaya çalışalım. Mümkün olduğunca ağzımızdan hızlıca ve bir çırpıda çıkarmaya çalışalım. Mesela burada İpek yazıyor. Bunu İ, pek şeklinde uzatmamaya çalışalım. İ'yi gördük mü hemen İ, pek ya da İpek şeklinde hızlıca okumaya çalışalım. Şimdi beni dikkatli bir şekilde takip edin. Başlıyoruz. Pişirdi. İpek pişirdi. İpek yemek pişirdi. İpek bize yemek pişirdi. İpek yemek pişirdi. İpek pişirdi, pişirdi. Şimdi sıra sizde kuzucuklarım. Hadi bakalım, en az iki kere okuyorsunuz. Okumanız bittiyse hemen ikinci metnimize geçelim. Yine beni dikkatli ve başınız sabit bir şekilde takip ediyorsunuz. Sadece gözleriniz sağa sola doğru kayabilir. Okudu. Serpil okudu. Serpil kitap okudu. Serpil Pınar'a kitap okudu. Serpil Pınar'a bir kitap okudu. Serpil Pınar'a kitap okudu. Serpil kitap okudu. Serpil okudu, okudu. Şimdi sıra sizde çocuklar. Biraz yorulabilirsiniz ama asla vazgeçmek, pes etmek yok. Bitti mi okumanız? Aferin size o zaman. Zaten videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Çocuklar, tekrar çalışması yapmayı unutmayın ve de büyüklerinizin sözünden asla çıkmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.